Sinji, Murim'e hükmetmenin hayalini kuran en güçlü dövüş sanatı ustalarının klanı. Fakat hain planları kanun ve kaosun güçlü ittifakı sayesinde suya düşürüldü. Nihayet Sinji unutulmaya yüz tuttu. Sinji'nin yok oluşundan yirmi yıl sonra huzur dolu Murim'de bir söylenti dolaşmaya başladı. Kadim tapınakta gizemli bir hareketlenme başlamıştı. Tüm ülke haberler karşısında buz kesildi. Murim'in kutsal hazinelerinin kadim tapınakta saklı olduğu söyleniyordu. Haberi duyar duymaz kanun ve kaos kadim mekana ilerledi. Ancak hazineler karşısında hırslarını gizleyemediler. Her iki klanın da liderleri ve üyeleri gördükleri hazineler karşısında şaşkına dönmüş ve çok memnun kalmışlardı. Murim halkının yararı için her iki klanda hazineleri eşit dağıtım konusunda anlaştılar. Fakat o esnada tapınak büyük bir sarsıntıyla yıkılmaya başladı. Herkes panik halinde sağa sola kaçıştı. Bu karmaşada her iki klanda bilinmeyen birileri tarafından pusuya düşürüldü. Kanun ve kaos üyelerini bir anda karmaşa ve şaşkınlık sardı. Düşmanlar ellerindeki doğa dışı güç ve kuvveti klanları akınlar halinde cehenneme ve kaosa sürüklemek için kullandı. Felaketin haberi tüm Murim'e yayıldı. Her iki klan da güçlerini tapınağa ve kutsal mekanın yok oluşundan sorumlu olan bilinmeyen düşmana saldırmak için birleştirdi. Ancak kuşku tohumları kanun ve kaos tarafında yayılmıştı bile. Dört yıl sonra kanun ve kaos arasındaki ittifak zayıfladı. Sinji'yi mağlup etmek için yapılan anlaşma boşa çıkmıştı. Üstünlük için yapılacak olan savaş ve mücadele kaçınılmaz olmuştu. Kanun ve kaos arasında büyük savaş başlamıştı.